Şimdi zihinden özgürleşme deyince bizim aklımıza ne geliyor? Zihindeki kayıtlar, duygu ve düşüncelerimiz, duygu ve düşünce dünyamız bizim zihnimiz. Ve duygu ve düşünce dünyamız bizim zihnimizin çalışma şeklini de belirliyor. Yani neye inanırsak, neyi benimsediysek bugüne kadar, neyi aldıysak aileden, kültürden, geçmişten, bugün ona göre bir kayıt var zihnimizde ve ona göre şeyleri doğru buluyoruz. Bize göre doğrular ve yanlışlar oluşuyor. Oysa biliyorsunuz gerçekte yaşamanın 4 kuralı vardı. Neydi bunlar? Bir, ben bilincim. Ben ne duyguyum, ne düşünceyim, ne bedenim, hiçbiri değilim. Ben bilincim. Yani gözlemci konumuna yükselmem gerekiyor ki zihnimi karşıma alayım. Çoğu kişi zihnini karşısına alamadığı için kendini duygu ve düşünce zanneder. Beden olduğunu zanneder ve burada bir yanılgıya düşer. O yüzden biz ikisini ayırıyoruz. Biz bilinciz. Mevlana diyor ya, insan bilinçten ibarettir. İşte biz gözlemciyiz, manayız. O mananın açığa çıkışıdır bu beden ve hayatımız. İşte biz manadan bilinç olarak bilinç durumuna geldiğimizde, saf bilinç haline dönüştüğümüzde, saf farkındalık hali de diyoruz ona. Oraya geldiğimizde ne oluyor? Artık hak bilinciyle bakmaya başlıyoruz. Nefsimiz araya girmiyor, perde olmuyor. İnançlarımız, duygu dünyamız bize perdelik yapmıyor. O yüzden bizim bu duygu ve düşünce dünyamızdan ayrışmamız lazım. Yani olgunlaşmak için bu önemli. Çünkü ben duygu değilim, ben düşünce değilim, ben beden değilim. Ben hiçbir şey değilim, görünen hiçbir şey değilim. Bütün sıfatlar sonradan oluşmuş. Bu bedenim ve benim etiketlerim hepsi sonradan oluşmuş. Ve her an vazgeçebilirim. Her an yeni bir seçim yapabilirim. O yüzden bunu özdeşleşmediğimde, bedenimle, düşüncelerimle, duygularımla özdeşleşmediğimde onlardan çok hızlı kurtulabiliyorum. O yüzden ben diyorum ki siz de bunu sık sık tekrar edin kendinize. Siz beden değilsiniz, duygu değilsiniz, düşünce değilsiniz. Siz gözlemcisiniz. Ben bilincim diyeceksiniz ve gözlemci konumuna geçeceksiniz. Gerçekte yaşamanın ikinci kuralı neydi? Hiçbir şeyin bir anlamı yok. Yani tek bir anlamı yok. Herkese göre o şeyin bir sürü anlamı var. Mesela aynı ailede 5 kardeş yetişir. 5 kardeş içinde o anne baba aynı kişi değildir. Her kardeş o anne babayı tanımlama şekli farklıdır. Görüş şekli farklıdır. O yüzden kardeş sayısınca anne baba tanımı vardır evin içinde.
Herkes farklı tanımlıyor çünkü. O yüzden bir kişinin farklı farklı anlamlara geldiği gibi birçok dışarıda gördüğümüz her durumun, her olayın da herkese göre anlamının değiştiğini de fark etmemiz lazım. Örneğin bu çok basit anlamda anlatmak gerekirse bu ne oluyor? İşte bir kayınvalidenizi düşünün. Size göre kayınvalide, eşinize göre anne, çocuğunuza göre babaanne, komşunuza göre onun komşunuza baktığınızda onun arkadaşı, dedeye baktığında onun eşi, değil mi? Bak hepsi farklı anlamla bakıyor. Aynı kişi ama farklı anlamla bakıyor. O yüzden hiçbir şeyin tek bir anlamı yok. Herkes ona farklı anlam verebilir. Üçüncü kuralımız da hiçbir düşünce doğru ya da yanlış değildir. Çünkü bizim doğrularımız ve yanlışlarımız kendi kültürümüze göre oluşmuştur. Kendi kültürümüzde olan bir şey, bir başka kültürde benim yanlış dediğime bir başka kültür doğru diyebilir. Benim doğru dediğime onlar yanlış diyebilir. O yüzden bizim doğru ve yanlış sayısının doğru ve yanlışı da insan sayısınca olduğunu fark edeceğiz. Çünkü herkesin doğrusu ve yanlışı var. Biz neyi arıyoruz? Biz gerçeği arıyoruz. Biz doğruyu ya da yanlışı aramıyoruz. Çünkü bana göre doğru, sana göre doğru görecelidir. O yüzden hiçbir şeyin, hiçbir düşüncede tek başına salt doğru, salt yanlış değildir. Bir kısma göre o düşünce doğrudur, bir kısma göre de o düşünce yanlıştır. O yüzden ne oluyor? Bazen doğru, bazen yanlış olan bir şeyi savunmaya da gerek kalmıyor. Hiçbir düşünceden taraf olmuyoruz. Her şey doğrudur, her şey yanlıştır. Her şey yanlıştır, her şey doğrudur. Yani ne oluyor bunlar? Bakın zihin esniyor. Artık taraf olamazsınız. Bu düşüncelerle, bu farkındalıkla bir taraf olamazsınız. Irkçı olamazsınız. Ya da işte bir şeyci olamazsınız. Birine ait, birinden taraf olamazsınız. Bir takım tutamazsınız. Bir parti tutamazsınız. Hiçbir şey tutamazsınız. Çünkü neye göre doğru, neye göre yanlış. Yani dolayısıyla sizin zihin esnediğinde herkesi kabul edebilme kapasiteniz artar. İşte dördüncü adımımız da her an yeniden seçebilme şansımızın olduğunu bilmektir. Biz her an yeniden seçim yapabiliyoruz. Her an yeniden beğendik, bir şey beğenmedik diyelim. Yeni bir seçimle değiştirme şansımız var. Biz böyle karar verdik, bu kararda kalacağız gibi bir anlayış yanlıştır. Zararın neresinden dönersen kârdır diye bir söz vardır. İşte o zararın neresinden dönersen kârdır ne demek? Ne zaman fark ettin bu senin için doğru değil, hemen değiştir, farklı bir seçim yap anlamına geliyor.
O yüzden bu 4 adımı izlediğimizde 4 adımla kişinin zihni esner ve çok hızlı bir şekilde evrilmeye başlar. Biz zihnimizi katı tuttuğumuz zaman illa şu doğrudur, illa bu yanlıştır, illa bunun anlamı budur, o başka bir şey söylüyor, o yanlış söylüyor gibi sürekli takılır kalırsak, bozuk plak gibi aynı şeyleri söyler durursak zihin esnemeyecek. Esnemediği zaman da size yeni bir hayat, yeni bir dönüşüm sağlatmayacaktır. O yüzden bizim zihnimizi esnetmemiz gerekiyor ki hızlıca farklı düşünceleri, bize hizmet eden düşünceyi, bakın doğru düşünce demiyorum, bana hizmet eden düşünceyi bulmam gerekiyor ve bana hizmet eden düşünceyle hareket etmem gerekiyor. Şimdi benim için hayırlı düşünce ve hayırsız düşünceler var. Neye göre? Benim yaşamıma hizmet etmesine ya da etmemesine göre bakarım artık. Doğru ya da yanlış diye bakmam. Çünkü benim hayatımdaki olan bir düşünce bana hizmet etmiyor olabilir ama bir başkasının hayatına o düşünce hizmet edecek olabilir. O yüzden biz kendi açımızdan bakacağız daima. Bize göre bize hizmet eden ve etmeyen, bir başkasının ne yaptığıyla ilgilenmiyoruz. Evet, burada birinci şey, gerçeğe uyanmanın zihni esnetmek olduğunu anladık. İkinci şeyde söylemek istediğim, bu dönüşüm sırasında dikkat etmemiz gereken bir kural daha var. Sözlerimiz. Yani biz sözleri nasıl kullandığımızı fark etmeden öyle bola döke kullanan bir milletiz. Yani ne olacak ki? Önemli değil, söz işte deyip diyoruz ama her söz bizde bir titreşim, bir frekans yaratıyor. Siz hangi sözü nasıl kullanıyorsanız o söze göre sizin enerjiniz düşüyor ya da yükseliyor. Yani düşük frekanslı sözler ve yüksek frekanslı sözler var. Yani her sözün içerdiği anlam itibariyle ne oluyor? Kendine ait bir frekans alanı oluşmuş. Mesela ben negatif bir cümle kurduğumda, bir kelime kullandığımda ya da argo ya da böyle belden aşağı bir cümle, kelime kullandığımda ne olur? Frekans düşer. Ya da yüksek volüm şeyle frekanslı bir cümle kullandığımda, mesela Allah kelimesi yüksek frekanstır. Ve o zaman da şey yükselir, frekans yükselir. İşte hangi kelimeleri ve sözleri nasıl kullanıyoruz, nerelerde kullanıyoruz? Bu da çok önemli. Söz büyüdür çünkü. Bunu fark edeceğiz ve hayatımızda öyle varıyor her sözü kullanmayacağız ve gerçekten dikkat etmemiz gerekiyor bu sözlere.
Bir de hiçbir şeyi kişisel almamamız lazım. Yani birisi bir şey söylüyor. Söyleyen her kim olursa olsun, söyleyen kişinin söz kişiye aittir. Söyleyen kişinin karakterini ele verir, düşüncelerini ele verir, bakış açısını ele verir ama asla size anlatmaz. Yani o söylenen söz sizinle ilgili değildir. Ama siz onu kişiselleştirir de üzerinize alınırsanız o zaman ne olur? O size de ait bir söz haline dönüşür. Neden? Çünkü eğer ben sizin söylediğiniz sözü dikkate alıyorsam, iyi ya da kötü, o öyle bir şeyi ben de kendimle ilgili zaten düşünüyorumdur. O yüzden o söz bana geldiyse ve ben o sözü tuttuysam, aldıysam, kendi üzerime alındıysam demek ki aynı şeyi kendimle ilgili de böyle bir düşüncem var ki ona sahip çıkmışım. Yoksa aksi takdirde böyle bir şeye hiç şey yapmazdım, dikkate almazdım. O yüzden hiçbir şeyi kişisel almamaya dikkat edin. Herkesin sözünü kendine iade edip söz söyleyenindir deyin ki söylenen sözle özdeşleşmeyesiniz. Bir de hiç kimse hakkında ya da hiçbir şey hakkında ön yargı ya da varsayımda bulunmamamız gerekiyor. En önemli konulardan birisi de bu, bizim enerjimizi düşüren şeylerden birisidir. Varsayımda bulunmaya başladığınız anda kendinizce bir anlam koyarsınız. Ona göre yorum yaparsınız ama bu sadece zandır. Zandan ibarettir. Gerçek değildir. İşte onun gerçekliğine kendi varsayımlarınızı gerçek zannettiğinizde vay halinize. Gerçeği görmüş olmuyorsunuz. İşte çoğu insan bu anlamda rüyadadır. Çünkü kendi algısıyla bir gerçeklik söyler, insanlara anlatır. Kendi gerçekliğini anlatır. Tıpkı siz rüyanızı nasıl bana gösteremiyorsanız, sadece sizin anlatmanızla ben bir şeyler anlıyorsam ama asla ne gördüğünüzü, gerçekte nasıl bir şey gördüğünüzü bilemiyorsam, aynı bu şeyde de varsayımda bulunduğunuzda, zanlar içinde olduğunuzda bana hangi zannınızı söylerseniz söyleyin, yine de onun sizde nasıl bir his yarattığını ben bilemem. Hiç kimse bilemez. O yüzden varsayımlarınız sizde bir duygu, bir hal oluşturur. Size eğer negatifse ya da pozitifse fark etmiyor. Zandır hepsi. Hüsnü zan da suizan da doğru değildir. Öyle hüsnü zan, iyi zanlar, suizan da negatif zanlar. İkisi de zandır, gerçek değildir. İşte biz onu zanları devreden çıkarırsak ancak gerçeğe ulaşabiliyoruz. Eğer zanlar varsa bir gerçeğe ulaşamıyoruz. Çünkü kişi sayısı kadar zan var. O zaman herkes kendi gerçekliğinde bir şey anlatıyor. Ve o kendi gerçekliğinde anlattığı şeyi diğer kişi anlayamıyor aslında.
Aslında o yüzden insanlar birbirini görmüyorlar. İnsanlar birbirini anlayamıyorlar. Sadece kendilerince bir şeyler konuşuyorlar ve kendilerince dinliyorlar baktığında. Bu anlamda sizi öfkelendiren, sinirlendiren her şey zihninizde mevcut olan kendinizle ilgili düşüncelerinizdir diyoruz. Bir başkası sizi ancak tetikleyebilir. Ama o tetiğe bastığında sizin içinizde hiçbir şey yoksa orada bir patlama yaşanmaz. Yani kurşun olan yerde bir patlama olur. Kurşun yoksa tetiğe basılsa da bir şey değişmez. O yüzden her neye canınız sıkılıyorsa, her ne sizi sinirlendiriyorsa, öfkelendiriyorsa bilin ki onun kendinizle ilgili bir hikaye yazıyorsunuz içeride. O yazdığınız hikayeye inanıyorsunuz. Kendinizi kurban bilincine sokuyorsunuz. Kurban bilinciyle de insanlara bir drama anlatıyorsunuz. Dram yaratıyorsunuz içinizde. İçinizde farklı bir film oynuyor ve hepsi zandan ibaret. İşte herkesin içinde bir film oynar. Kendini bir filmin kahramanı yapmıştır ama ezilendir, ama dikkate alınmayandır, ama yük yüklenendir, ama işte kurban edilendir, değersizdir vesaire vesaire. Bir sürü kendine anlam vermiştir ve o hikayenin içinde kendi dramını oluşturmuştur. İşte buradaki kişi o dramı yaşarken dışarıdan sadece birileri ona tetiğe basıp bir düşünceleri uyandırıp yeniden onu şey altına sokar. O illüzyonun daha da derinlerine sokar. Çünkü işte bu inanç, bu zanlara inanmak, zanlarla yaşamak bir illüzyon halidir ve rüyadır zaten. Rüya dediğimiz şey herkesin iç dünyasında yarattığı hikayeye inanıyor olmasıdır. Ve kendi yarattığı hikayeye göre bir hayat yaşıyordur aslında. Kendi ezilen olduğunu düşünüyorsa ona göre olasılıklar hayatına girer ve ona göre olasılıklarla yaşamaya mecbur kalır. Kısacası işte burada biz neyi istiyorsak, neyi zannediyorsak, hangi zanlara sahipsek o zanlar üzere bir hayat oluşuyor bizde. İşte Allah da diyor ya, ben sizin zannınız üzereyim. Yani sen beni nasıl zannediyorsan ben sana öyle muamele ederim. Şimdi insanlar tabii Allah'ı ayrı nesnel bir varlık olarak düşündükleri için zannediyorlar ki işte ben insana koyduğum zan, eşyalara koyduğum zan, işte doğaya koyduğum zan o değildir. Halbuki gördüğün görmediğin her şey o olduğu gibi bütün sözler de ona aittir. Yani her Zan, kime o zanla bakarsan, kime o varsayımla bakarsan o ne yapıyor? Sana öyle bir yansıma yapıyor ve öyle bir muamele görmeye başlıyorsun. İşte dışından hiçbir şey yapmıyormuş gibi görünüp içinde negatif duygular besleyen insanlar dışındaki görünüşüyle değil, içindeki hissiyatıyla çekim başlatırlar. Yani ben ne hissediyorsam, hissettiğim duyguyu ben ona benzer bir olasılık çekerim. Ne hissediyorum? Bu beni ezmeye çalışıyor, beni yok etmeye çalışıyor, dikkate almıyor diyelim ki. Ama dışımdan gülüyorum, hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorum. Ama ne oluyor? Benim hissiyatımdaki işte ezilen olmanın getirdiği psikolojiyle olasılıklar çekiyorum kendime. Dışarıdan baksan ben ne yaptım ki diyor insanlar. Ben hiçbir şey demedim ki, ben hiçbir şey yapmadım ki, ben ona zarar vermedim ki. Ama mesele işte senin bir şey yapmış olman değil. Senin kendinle ilgili düşüncen bütün dünya alemin senin sana ne yapması gerektiğine karar vermesini sağlıyor. Ben kendimle ilgili ne düşünüyorsam bütün dünya bana böyle davranma hakkını kendinde görüyor ve ben ona maruz kalıyorum. O zaman da diyorum ki zaten herkes bana böyle yapar. İşte zihnin şeyi bu. En büyük gafleti bu. Yani gaflete düşürüyor bizi. Çünkü zihindeki çarpık yapılaşma bizi gerçeğe yine perdeliyor.